Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz işte gördüğünüz gibi şurada bardaklarımız duruyor. Mavi ve kırmızı. Bardakların içine top atmamız gerek ve her bir bardağın altında cezalar var. Mesela şu bu kırmızı taraftaki maviye attığı zaman maviye geliyor ceza. Mavi de kırmızı, kırmızı bardağın içine topunu attığı zaman yani kırmızıya ceza oluyor. Hadi şimdi videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler. Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım. Şimdi bardağımızın altındaki cezaya bak. Kollarını bantla at. Bağla at. Yani kollarımı şöyle, şöyle yapacağım.
Tamam.
Ve atmam gerek. Şöyle gösterelim mi videoda? Şöyle bağlıyoruz ve böyle atacağız. Hadi bakalım. Atmaya deniyorum. Ve bardağın içine top girene kadar bu şekilde atmam gerek.
Başarısız.
Ay, azıcık için.
Az kalmıştı ama.
Evet, olmadı.
Daha zor, biraz zor oluyor.
Benimki galiba hiç girmeyecek gibi. Ay, hadi.
Üzerinden zıplar mı ya? Aradan.
Aradan geçti. Yine girmedi. Ay, <laughs> yamuk attım. Bu kadar da olmaz.
Sakarlık. <laughs>
Aynen.
O bir sende değil ki.
Yes. Ve şimdi çıkarıyorum.
İlk bardağı arkanı dön at.
Evet, bardaklarımızı şuraya koyalım ki görelim. Heh. Az kalmıştı.
Evet. Böyle zor oluyor ama.
Ar olsun. Hey, biraz daha.
Hadi bakalım.
Ay, neredeyse girmişti.
Saçınla bardağı yıktın.
Evet. Biraz da bu tarafa deneyeyim, belki kısmetim açılır.
Ay ya, olmaz böyle ya. Olmaz.
Ben de ne yamuk çıktım ya.
Şerife Hanım. Nereye atıyorsun? Sağa sola gidiyor sürekli.
İşte girdi. Ve bardak üstünde topu bırak. Bardağın üstünden topu bırakacağım. İşte böyle bir şans.
Hadi bakalım.
Şöyle bardağın üstünde top bırakıyorum. Şu bardak üstüne topu bırakmak istiyorum. Böyle de şansım yaver gidiyor. Süper.
Karşıdan iki bardak çek.
Tamam. Çekebilirsin.
Şu ikisi.
Şunlar.
Evet.
Tamam. Ve son olanı da okumam gerek. Değil mi?
Tamam. Ben de...
Karşıdan üç bardak çek.
Niye? Onlar ben çekiyorum ya. Zaten.
Tamam. Aa, evet doğru doğru. Pardon.
<clears throat> Yuh. Az kaldı.
Neredeyse içinden çıkıyordu ya.
Az kaldı.
İçinden çıktı ya. Nasıl olabilir böyle bir şanssızlık?
Üzerine vurup da dönüyor.
Bu ne şanssızlık ya?
Görüyorsun işte, bende de olmuyor. Abo. Bir bakalım.
Ne yazıyor?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs>
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Bardakları kendine yaklaştır.
Yani ben yapmam gerek.
Ya ben niye sevindim o zaman?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ben de benimkileri bekliyorum.
Şöyle. Harika. Hadi devam edelim.
Artık oradan da
Atamıyorum <laughs> gördüğün gibi. on iki bardağı kaldı.
bakalım.
Benim de iki bardağım kaldı.
Sol elinle at.
Okey.
Yuh yuh. Yeter artık ya.
Söyle sol elimle. Bu elimle hiç atamam herhalde.
Az kaldı.
Az kalmıştı ama ama. Yamuk gidiyor ki toplarım sol elimle.
Ya bardakları yok.
Bence şunları ikisini bırakacaktın. Bunları çekecektin.
Ya.
Yanlış yaptım.
O zaman daha zor olur. İşte.
Hiç mi girmez ya? Odaklan.
<laughs>
Son bardağı.
İlk, ilk bardağın üzerinde diğer bardağın üzerine zıpladı.
Gözlerini kapalı at. Şöyle de gösterelim. Gözlerin kapalı.
Ya böyle şey mi olur?
<laughs> Ben sol elimle, sen de gözlerini kapa. Benimki yamuk gidiyor. Ama hiç bakmayacağım böyle.
Tamam tamam hadi.
Odaklanmak yok.
<laughs>
Benim top da hiç girmiyor ki.
Bu üç kağıt yaptı bana. Sol elimle mi attı?
Evet. Sonra videoda göreceksiniz.
Tamam. Öyle olsun. <laughs> Bana gülene.
Bakalım ne çıktı. Ne çıktı?
Gözlerini kapalı.
At. Tamam, son toplarımız. Şansa bak, ikimiz de gözleri kapalı, bakalım kim yenecek.
Yakındı. Ah, çok az kaldı.
Yo. Hadi.
Bardağı vurduk, yıkıldı. Tek bardak.
Bardak.
Olacak.
Tamam, aç.
Ah tamam.
Uyuyorsun galiba.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Galiba topu gözler kapalı <laughs> bekliyorum. Gözler kapalı mı attın?
E, herhalde.
Tamam. Bu olmayacak gibi. En zoru sonuna geldi.
Evet. Üzerinden zıplıyor, gelip geçiyor.
Benimki hiç görmüyorum ki nereye. Seninki yan tarafından
Üzerinden Evet.
geçti.
En uzun bu oldu.
Evet maalesef. Gözleri kapalı. Topu atamıyoruz.
Hadi bakalım. Nereye atıyor?
Bilmiyorum. <laughs> Görmediğim için. Sen de ikide bir bardağa kadar ulaşıyorsun ama sadece bardağı deviriyorsun.
Ne yapalım? Ya böyle dibinden geçiyor. Hiç olmaz mı? Nasıl? Sildi geçti, sildi geçti. <laughs>
Arkadaşlar silmiş geçmiş.
Ya.
Yes! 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 Kazandım! Kazandım!
Bakalım son şey neymiş? Arkanı dön üç kez at.
Sende de sol elinle at varmış. Ama kazanan ben oldum.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk.
gelmiş olduk.
Hepinize çok teşekkür ederiz videolarımızı izlediğiniz için. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza
Abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Videomuza like, atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yazmayı Bizi Instagram sayfamızdan takip etmek isterseniz hemen videomuzun alt kısmına linkimizi bırakacağız.
Instagram sayfamızın kısmına link
Oradan bizi takip, edebilirsiniz.
takip Kendinize iyi bakın.
Bakın,
Görüşmek üzere.